Herkese merhabalar arkadaşlar. Örgü Diyarı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki şişle çok kolay, çok şık bir örgü modeli anlatacağım. İp olarak şöyle bebe yünü kullanacağım arkadaşlar. Dilediğiniz markayı tercih edebilirsiniz. Şiş olarak da şöyle üç numara şişle yapacağız. Şimdi hemen yapım aşamalarına geçiyorum. Evet, ipimi alıyorum. Şöyle bakın. Buraya bir düğüm atıp ilk ilmeğimi şişime takıyorum arkadaşlar. Şimdi ilmek toplayacağım. Bakın şöyle iki ipimi tuttum. Önce bunu, sonra aradan karşıdaki ipimi alıyorum. Bakın şu şekilde yapacağınız işin büyüklüğüne göre ilmeklerinizi tığınıza toplayabilirsiniz. İlmek sayınız çift olsun arkadaşlar. Çift sayılardan oluşsun. Ben burada kısa bir anlatım yapacağım. Modelin ilerlemiş halini video sonunda sizlerle paylaşacağım. Gerçekten çok çok kolay bir model. Görüntü olarak da çok şık bir model. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Benim için bu kadar yeterli arkadaşlar. Şöyle buraya bir düğüm atıyorum. Bakın ipimi şöyle geçirdim. Sağlamlaştırmak adına şu şekilde bir düğüm attım. Şimdi burada önce bir sıra ters örgü yapacağız arkadaşlar. Dilerseniz siz bu kısımda lastik çalışabilirsiniz. Bakın şöyle şu şekilde ipimi kendimden tarafa aldım. Ve böyle ilmeğimin içinden geçip bir sıra ters örgü yapacağım. Bu şekilde lastiğinizi ters örgüyle de oluşturabilirsiniz. üç beş sıra yapabilirsiniz. Ben şu an lastik yapmadan anlatım yapacağım size. Sıramın sonuna kadar bu şekilde ilerliyorum. Son ilmeğimi de şöyle başta ve sondaki ilmeklerimi düz olarak örüyorum arkadaşlar. Kenar kısmım düzgün olsun diye. Bakın sıramın sonuna kadar ters örgü yapıp sıramı bitirdim. Şimdi çeviriyorum. Burada modelimi kuracağım arkadaşlar. Dediğim gibi sizler lastik çalışabilirsiniz dilerseniz.
Bakın şöyle ilk ilmeğimi şişime aldım. Şimdi burada ipimi şöyle tığımın üzerine alıyorum bir kez. Bunu şu şekilde değil de şu şekilde içten üstüne alalım arkadaşlar. Buradan şu iki ilmeğimin içinden tığımı geçirdim. Bakın. İlmeğimi aldım ve ördüm. Şimdi tekrar şişimin üzerine ipimi aldım. Aynı iki ilmeğin içinden tekrar geçtim. Bir tane daha düz örgü yapıyorum burada. Bakın şöyle tığımda toplamda iki, dört, beş tane ilmeğim oluyor. Bir tanesi kenar ilmeğim. Bu şekilde arttırarak ilerleyeceğiz bu sırada. Arada geçiş için yine tığımın üzerine ipimi aldım. Şu iki ilmeğimin içinden tığımı geçiriyorum ve düz bir şekilde ördüm. Tekrar ipimi şişimin üzerine alıyorum. Yine aynı şekilde düz olarak ördüm. Şimdi ilmeklerimi tığımdan çıkardım. Tekrar ediyorum. Öncelikle ipimi şişimin üzerine aldım bu şekilde. Şöyle iki ilmeğimin içinden şişimi geçirdim. Önce düz bir şekilde ördüm. Bakın buradaki ilmeklerimi şişimden çıkarmıyorum. Tekrar tığımın üzerine ipimi alıyorum. Ve yine buradan bu şekilde düz olarak örüyorum. Yani burada iki ilmeğimin içinden üç tane ilmek çıkarmış oluyorum arkadaşlar. Şimdi çıkardım ilmeklerimi. Tığımın üzerine ipimi alıyorum. Ve iki ilmeğin içinden geçtim. Düz bir şekilde ördüm. Tekrar tığımın üzerine ipimi aldım. Aynı noktadan şişimi geçirdim. Ve aynı şekilde ördüm arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerleyeceğiz. Farklı bir işlemimiz yok. Bakın şöyle şişimin üzerine ipimi aldım. İki ilmeğimin içinden geçtim. Bir ilmek aldım ve burada tekrar alıyorum. Bakın şöyle üç ilmeğimi aldım. Geçerken yine tığımın üzerine ipimi, pardon şişimin üzerine ipimi alıyorum arkadaşlar. Bir, tekrar ipimi aldım şişimin üzerine ve düz bir şekilde ördüm. Son iki ilmeğime de yine aynı işlemi yapıyorum. Tekrar aldım.
İkinci kez ördüm ve çıkardım. Bakın sıramın sonuna kadar bu şekilde ilerledim. Şimdi son kenar ilmeğim kaldı. Yine onu düz bir şekilde örüyorum. Kenar ilmeklerimi dediğim gibi düz olarak öreceğim. Bakın şöyle bir görüntümüz oluştu. Şimdi çeviriyorum modelimi. Modelimin tersindeyken her sırada aynı şekilde tersinden yaparken ters örgü örüyoruz. İlk ilmeğimi şişime alıyorum örmeden. Şimdi bakın şurada iki ilmeğimi aynı anda şöyle göstereyim. İçinden geçtim. Ters olarak ikisini ördüm. Şişimden çıkarıyorum. Bir sonraki iki ilmeği. İkişer ikişer ters örgü yaparak ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bakın şöyle ikisini aldım ve sonra bu ikisini. Sıramın sonuna kadar bu sıramda da böyle ters örgü yapacağım arkadaşlar. İkişer ikişer yapıyorum. Bakın son iki ilmeğimi de yaptım. Ve kenarda bir tane kenar ilmeğim var. Bunu düz olarak örüyorum arkadaşlar. Evet, sıramın sonuna yine geldim. Ters olarak sıramı tamamladım. Şimdi modelimin ön kısmını çeviriyorum. Şimdi bu sırada model, modelimizi kaydıracağız arkadaşlar. Nasıl yapacağız bunu? İlk ilmeğimi yine örmeden şişime aldım. Hemen şu ikinci ilmeği tek olarak düz bir şekilde örüyorum arkadaşlar. Şimdi ipimi şişimin üzerine alıyorum yine. Bakın şu ikisinin içinden geçiyorum. Ördüm. Tekrar şişimin üzerine ipimi aldım. İkinci kez ördüm. Burada iki ilmekten yine üç ilmek çıkaracağım. Bir alt sıranın tekrarı arkadaşlar. Sadece başta ve sonda birer tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Modelimi aralara kaydırmış oluyorum bu şekilde. Bakın şöyle. Sıramın sonuna kadar aynı işlemi yaparak ilerliyorum arkadaşlar. Son iki ilmeğimi yapıyorum.
Bakın başta bir tane düz örmüştük. Burada da bir tane son ilmeğim kalacak. Onu düz örüyorum. Yine sıra sonundaki kenar ilmeğimi de düz bir şekilde ördüm. Bakın bu sıramı da bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Şimdi çeviriyorum. Yine ters tarafındayım. İpimi kendimden tarafa alıyorum ters örgü yaparken. İlk ilmeğimi şişime taktım. İkinci ilmeğimi düz olarak örmüştüm. Yine tek olarak bunu da ters örgü yapıyorum. Tek olarak ördüm. Şimdi yine alt sıradaki ters örgüm gibi ikişer ikişer bu şekilde sıramı sonuna kadar örerek ilerleyeceğim arkadaşlar. Bakın şöyle iki ilmeğimin içinden geçtim. Ters örgü. Burada yine ön sırada düz ördüğüm tek ilmeğimi bu sırada ters örüyorum. Ve yine sondaki ilmeğimi şöyle düz bir şekilde örüyorum. Bakın kenar kısmım şöyle ilerlesin diye bu işlemi yapıyorum. Bu sıramı da tamamladım. Şöyle model, modelimin ön yüzünü çevirdim. Bakın şöyle ortaya çıkmaya başladı. Yükseldikçe modelim daha da belirgin olacak arkadaşlar. Şimdi bu sırayı da tekrardan ilk ilmeğimi tek olarak örmeden şişime takıyorum. Tığımın üzerine ipimi alıyorum. İki ilmeğimi yine aynı şekilde ördüm. İpimi aldım. Bu sıramda da başta tek ilmek örmeden ilerleyeceğim. Yani ilk sıramın tekrarı oluyor arkadaşlar bu kısım. Bakın şöyle bir bakalım. Bakın bu şekilde modelim bundan sonra kendini tekrar edecek. Ben şimdi sizlerle modelin daha ilerlemiş halini paylaşacağım. Orada çok daha net göreceksiniz modelin tam olarak görüntüsünü. Evet arkadaşlar, bakın daha öncesinde benim yaptığım model bu şekilde oldu. Şöyle bakın gerdirdiğimiz zaman farklı bir görüntü ortaya çıkıyor. Bakın şu şekilde gerçekten çok kolay, çok çok hızlı ilerleyen bir model. Gayet de şık. Şöyle arkasını da göstereyim. Arkası da şu şekilde görünecek. Evet, mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. İki şiş örgü bilmeyen arkadaşlar bile kolaylıkla bu modeli yapabilirler, uygulayabilirler.
Çok güzel yelek yapılabilir bu modelde, hırka yapılabilir, yine kazak yapımında kullanabilirsiniz. Farklı iplerle yazlık örgülerde bile yapabileceğiniz bir model arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.